Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tofaş Göğsü ile Forza Horizon dört oynuyoruz. Yanımda Gürsel var, karşımda da P L'ler var. Hoş geldin Gürsel.
Hoş bulduk Yusuf.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
Ee, iyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Arkadaşlar bu ilginç arabalar serimizin birinci şeyi, bölümü.
Araba, değişik bir araba süreceğiz.
Gördüğünüz gibi çok küçük üç tekerlekli bir araba. Ben mavi aldım. Gürsel bordo bir renk aldı. Araca geçelim bakalım. Evet, bakın şimdi arkadaşlar. Bunda manuel yapmadım çünkü çok seri vites arttırıyor.
Tık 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 diye vites gitti arkadaşlar.
Uçuyor. Kanka yo-, ana yolu işaretleyeyim, ana yola gidelim birlikte. Orada yarışalım.
Hadi. İşaretlesen kanka.
Ha? Önce kayıp aracı bulalım.
İşaretlesen.
Ondan sonra da oradan...
Gerek yok, gerek yok bir proje yani. Direkt gidelim.
Yok yok, yol üstünde zaten. Bulamazsak direkt trans geçeceğiz zaten.
Hı.
Ya ne vuruyorsun?
Sen neden duruyorsun?
Durdum çünkü duvara çarptım.
Eyvah! Ben drift atmayı unutmuşum Yusuf.
<laughs> Ben de unutmuşum oynamayı, M T A'yı oynamayı oynayı. E T S iki oynuyordum sürekli.
Evet.
Bir de M T A oynuyorduk arkadaşlar. İsterseniz M T A'da çekeriz.
Yok, ona özel video gelecek zaten.
Gürsel'in kanalında da açıklamalardan bulabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Zaten Yusuf ona özel video gelmeyecek mi? M T A Server'la alakalı.
Gelir gelir. Ee, sürpriz bir video gelecek arkadaşlar M T A ile alakalı. Arkadaşlar bugün Forza'da bir sorun var. Kasıyor, bilmiyorum nedenini.
<laughs> Sen donuyorsun ama görüyorum ben seni. Acayip donuyorsun sen.
Nedenini hiç bilmiyorum.
Ben donmuyorum değil mi?
Aa. Benim ekran donuyor direkt.
Ama ben de donmaya başladım.
Bugün bir sorun var Forza'da ya. Hiç akıcı değil.
Aynen arkadaşlar. Bir dakika kanka, ben çok dondum. Bir saniye dur.
Güncelleme vardı bugün.
Arkadaşlar yıllardır Forza'ya girmedim için.
<laughs> Arkadaşlar Gürsel'e diyorum ki G T A beş çekelim, G T A beş oynayalım. Diyor ki G T A beşe çok dalarım, ondan sonra oynayamam diyor öbür oyunları. Gelsin mi G T A beş?
Arkadaş gelsin ki. Ama ilk M T A mı gelsin? Bence gel G T A.
İlk M T A gelir, sonra G T A beş gelir.
Eyvah.
Oh uçtu. <laughs> Keşke donmasa ya.
Kanka ben şu an donmuyor. Geçti benim. Orada dondu azıcık. Aa bak donuyor şu anda benim.
Donuyor donuyor belli yerler.
Aynen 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 bir kasma giriyor oyuna.
Aha birden bak sen beni kasarak geçtin şu an ya.
Yo ben kasmıyorum da kasma söylüyorum sanırım. Sen arkadan M T A'yı kapattın mı?
Kapattım. Dur bakayım benim Google Chrome mu açık?
Allah Allah.
Bakalım ne açık arka planda. Evet, Google Chrome falan açıkmış. Şunu kapatalım. Xbox açıkmış.
Dur kanka. Ben ay Allah Forza'yı kapattım. Ay kapattım yanlış.
Deme yardım ha.
Hadi gel.
Şimdi düzeldi bak, biraz iyi şu an.
Bak benim hala donuyor.
Aa, aa, yine de var.
Benim hala donuyor.
Benim de donuyor. Demek ki Forza'da sorun var.
Oo, acayip drop gidiyor bana. Oo.
Neyse arkadaşlar, bu videoda böyle olacak. Bizde sorun yok arkadaşlar. Gürsel.
Oynanan, oynanıyor mu oynanıyor. Video çekiyor mu çekiyor. Sıkıntı yok, devam et.
Evet. Ama bayağı bir laglı.
Arkadaşlar ben, ben Arkadaşlar benim direksiyonum hala gelmedi. Yusuf açıklasana.
Evet, direksiyonu gelmedi daha. Bekliyoruz, garantiden gelecek de yirmi gün dediler. <laughs> İki aya yanaşacak herhalde.
Oha abartma Yusuf.
<laughs> Şaka şaka. Bir ay geçti ama.
Anca yirmi gün oldu lan.
Bir ay oldu lan, ne yirmi günü?
Olmuş mudur?
Oldu da bir ay.
Yok döneceğimiz haber var ama bak durmuyor. Kanka hızlanınca drop gidiyor, haberin olsun. Ya Yusuf döndün mü sen ya?
<laughs> Unutmuşum, ben de geri geri gidiyorum. Sen dönmeyi, döneceğim zaman hatırlat dedin ya, o an haritaya baktım.
Döneceksin mi oradan?
Dönüyoruz dönüyoruz. Lan hep sarı araba geçiyor etrafından.
Lan bu ne sarı arabalara bak.
<laughs> Ben ikisine de çarptım.
Dur dur. Ben de çarptım tersine. Vitesi var ya çok hızlı atıyor. Acayip hızlı.
Çok kasıyor ya. Kasmasa keşke ya.
Hmm, çok
Neyse arkadaşlar, idare edin bu videoda böyle. Büyük ihtimalle Forza'nın...
Kanka son gaz.
Ne?
Ben, kanka son gaz bas kasmıyor benim.
Benim kasıyor, her türlü kasıyor. Arkadaşlar bugün güncelleme vardı, büyük ihtimalle ondan dolayı Forza'da.
Neden ki?
Hani yetişemedin la.
Kanka benim çok hakimiyet kaybediyorum. Biraz önce çerez yemiştim, elim yağlı yağlı oldu. Klavye yağ olmuş, temizlemeye çalıştım.
<laughs>
Temizleyeme çok şey oldu.
Ben bu sefer yanıma hiçbir şey almadım ya.
Değişik oldu şimdi.
Sen çerez almışsın, ben bir şey almadım. Ha ben kolonya aldım.
Hayır çerez yemedim ben.
Yanıma gel de kolonya dökeyim camdan.
Gel geliyorum bekle. Ben biraz önce şey yaptım da.
Oha, F P S kamerasına geçtim. F P S kamerasına bir geçtim. Görüntü durdu resmen.
<laughs> Abi F P S hiç kaçmıyor bu arada.
Şimdi sana camdan kolonya uzatacağım. Gel yanıma.
Ben kasmıyorum değil mi çok? Baksana bana.
Oha ne oldu lan? Ha, kam- şeye geçmiş. Fotoğraf kamerasına girdi. Dur benim. Şimdi sana bakacağım sol cama. Geç sol tarafa gel.
Oğlum sol sağ hiçbir şey fark etmez ki.
Aç elini. Sola aç elini. Aha vurdun. Lan sağa geç o zaman. Sola geç. İstediğin tarafa geç.
Vurmadım.
Aç elini.
Direksiyon yok ya, şey gazı annem veriyor.
Elini aç.
Al. Açtım.
Tamam, kendi koluma döktüm hep.
Dök kolonya. Elime dök kolonya.
Tamam, ben kendime döktüm. Sen de oradan bul.
Döktün mü?
Döktüm ben. Hep üstüme döküldü.
Sen Al bende de çikolata var. Çikolata ver bana. Elini uzat. Gel.
Ver.
Gel sen bana yetiş. Ben yetişemiyorum. Şey yapamıyorum ben. Heh. Yollar çok uzak. Evin beş metre değil.
Ver.
Al.
Ben seni <laughs> ön camdan alıyorum.
Al.
Aha. Fotoğraf kamerasına girdi yine.
Tamam. Hadi devam edelim. Devam etmeyelim. Bekle, klavye temizle. Tamam, devam edelim. Benim lastikler dümdüz olduğu için kayıyor çok yolda. Yağmur var ya.
Şimdi kaymıyor. Bak benimki kasması geçti. F P S kamerasına geçtim. Kaput kamerasına, hatta kaputu.
Benim burada kayıp araçlar var. Benim burada kayıp araçlar var.
Benim hemen ileride.
Benim burada burada ya. İleride yeşil alanda gibi.
Hı hı. Yeşil çizgili bir şey değil mi?
Yeşil olan. Ee, mor, ortası mor, kenarları yeşil.
Evet. Hadi arayalım mı?
Arayalım mı?
Arayalım.
Arayalım.
Ya P L'le aranmaz, boş ver ya. P L'le rampaya bile çıkamayız biz.
Aa, ben çıkarım. Ben şu an rampadayım ya.
Çok kayıyor ya bu. Yağmur başlamış, bir de yağmur yağmış. İyice kayarız.
Bak sende direksiyon var. Ben de klavyeyle gene oynayabildiğim kadar oyn oynayamam yoksa.
Hadi gel hadi. Bak kasma geçti burada, çok iyi.
Sırf video için geliyorum. Çünkü Allah şey var ya, ağaçlar var ya küçük küçük onlar.
En iyisi F P S kamerası. Hiç kasmıyor F P S kamerasında.
F P S amacıyla etrafı göremezsin.
Görüyorum.
Ha, iyi bari.
Neredesin la? Arabayı arıyorlar. Neyse ben de arayayım.
Arıyorum.
Bu ne lan, çiçeklerden etrafı göremiyorum ben.
Aram, aramama gerek ar, aramama gerek kalmadı, buldum.
Dur olduğun yerde sakın girme de bulayım ben de.
Şaka yaptım lan, şaka yaptım oğlum.
Ya ben de son hız bastım geliyorum ya salak ya. Şey diyeyim, ben gördüm. İnşallah doğru yerdir. O senin olduğun yerlerde var mı?
Benim burada çiftlik var, çiftlik.
İşte o çiftliği gördüm ben de uzaktan. Var mı oralarda?
Bunlarda yoktur yani. Açık alan çok yoktur benim buralarda.
Yok la, geçen donmuş göle gittim, kış olduydu bende. Donmuş gölde yolun ortasında çıktı ta şey kayıp araç.
Sen ne ara kış yaptın lan?
Kış oldu, ilkbahar oldu, sonra sonbahara geçtim, kış oldu işte. Benim çok hızlı atladı her şey.
Neden öyle bir şey oldu peki?
Bilmem. Sen oyuna girmeye girmeye oyun seni unutmuş.
Oo ben bulamıyorum.
Kanka gözüm şaşı oldu dikkat edeceğim diye.
Öyle karşı yaşlı.
Uzaklara bakarken gözüm şaşı.
Kanka bak videoya dikkat et de bellek mellek dolmasın sen.
Dolmaz dolmaz.
O telefon kaç gigabyte ki?
Şimdi sen benim aklıma şey düşürdün, ben gidip bakayım kameranın belleğine.
<laughs>
Şu anlık sorun yok. Aa, benim burada Pepsi şişesi var ama boş.
Tamam.
Keşke dolu olsaydı, içerdim ya. Arkadaşlar nasıl ilginç arabam, güzel mi? Bir sonraki e, bu serinin devamını istiyorsanız kaç bin like gelsin? Kaç like gelsin ya da? Kanka.
Ee, kaç bin like gelsin?
Daha bin demeyelim, biraz düşük olsun ya.
Ee,
Şimdi beş yüz like yeter bence buna.
tamam beş yüz bin like yeter.
beş yüz bin <laughs> oha. beş yüz bin takipçi olsa neyse de. beş yüz like'a ikinci seri iki geliyor arkadaşlar. İlginç arabalar serisinin ikisi.
Arkadaşlar ben size biliyorum, ee, Yusuf'un şu an altı yüz bin abonesi var.
Ya aa, olsa keşke ama ya.
Aa.
Keşke.
Ya bir sus bakayım, sen diğer kanalında yetsin işte. Sen bana keşke dersin.
Sus lan. Sus lan. Kanka neredesin?
Senin abonelerin hiç bana abone olmuyor. Küseceğim onlara bak.
Kanka neredesin hadi? Ha, açıklamalara koydum dedim ya demin, açıklamalara koyacağım dedim ya. Açıklamalardan ulaşın.
Koyuyor da kimse bakmıyor ki.
Bakıyorlar bakıyorlar.
<laughs>
Gürsel neredesin lan?
Aa, ben bulamıyorum kanka bunu.
Oha buldum.
Hani? Doğru söyle geleceğim.
Gel. Aha burada. Gireyim mi? Görünmez olur ama işaret.
Gir.
Görünmez olurum ama bak. Haritada görünmez.
Çünkü olmadığı için giremeyeceksin.
Aha. Bir şey oldu. Hadi gel.
Gelemiyorum dur.
Aldım bile arabayı.
Geliyorum. Hadi lan göremez olmadın ki o. Aa.
Çünkü kapalı görünmezlik bende. <laughs> Büyük bir hevesle geldi ama.
<laughs> Ulan eşek ben burada da gelmiş.
<laughs> Neyse kanka hadi şeye gidelim. Oha oha yuh.
Aha. Bak buralarda olabilir. Çok hissim geldi.
Aha gördün mü lan o ne?
Aha aha da orada, aha da orada, yemin ederim orada.
Gördüm lan, gördüm gördüm.
Ben de gördüm. Lan gidemiyorum aptal gibi. Lan.
Doğru yöne mi gidiyorum acaba? Gördüğüm yer yansıma olmasın.
Ben gittim alıyorum şu anda ben.
Oha.
Aldım.
Ben yanlış yeri görmüşüm.
Bakalım ne çıkacak.
Aha gördüm.
Bu ne lan? Bu nasıl bir araba?
Ben de bakıyorum. Ne veriyor? Oha, arabanın kapısı gördün mü inerken ne biçim açılmış.
Just having fun. Okay, I'll be there soon.
G T G T.
Bakayım, oha.
O araba pert olmuş oğlum, bu ne?
Ama sürülür la, güzel araba. Ben süreceğim
Is that a G
Yarıştır bu işe
yaptığımda.
T?
yaramaz diyeceğim de işe yarar.
Aye, it is a G T. They're up for a crash test by the look of it. See the fiducial markers down the side.
<laughs> Birazdan garajda buluşalım.
So much for the dominant lefty here, eh?
Hiç garaja gelemem dostum.
Ha, ours now.
Ya bu adam bu arabanın içine nasıl sığıyor la?
See you back at the garage in a bit.
Hadi gel kanka işaretlediğim yere.
Ben ne bileyim işaretlediğin nereye dostum.
Arkadaşlar F P S kamerasını oynuyorum çünkü kasıyor bir türlü. Oo. <laughs> Nasıl döndüm ama olduğum yerde.
Eyvah.
Kanka soldan gideceksin. Şey sağdan. Şaka yaptım tabii ki de soldan. Tavuklar gelin lan buraya. Öldüremedim ya.
Ya arkadaşlar canı çok cani bu arada, haberiniz olsun.
Ölmüyorlar. Ölseler canilik yapmayacağım da ezilmiyorlar. Oyunda hiçbir hayvan ezilmiyor arkadaşlar. O kadar iyi bir oyun yapmışlar.
Aynen.
Geç öne, ben seni izleyerek gideceğim. O itekle demedim, geç öne dedim. Ha. Lan nereye gidiyorum ben? Terse gidiyorum, dur. Oha. Oha Gürsel.
Oha.
<laughs> Aha. Misafir oyuncu geldi. Hoş geldin Zehra.
Hoş bulduk.
Gel bakalım.
Yok, oturmayacağım.
Oturmayacağım. İyi güzel.
Ben sadece bakmaya gittim.
Ne yiyorsun? Bana da getirsene. Yiyecek bir şey getir. Kuru yemiş şey getir ya. Ee, kuru pasta neyin getir. Tuzlu muzlu getir. Bekliyorum.
Oh, benim kardeşim şey hatırlamıyor. Senin kardeşin gel git.
Hadi gel, yarış yapacağız. Şu yolun sonuna gel.
Sen neredesin ki, ben bulamıyorum seni.
Ana yolda gidiyorum.
Arıyorum nerede kanka?
Ya gelmişiz salak, ben burada şarampolde yuvarlanıyorum.
Orası şarap koymuş salak.
Yırmak yırmak.
Yürümez nerede?
Şimdi kanka bir şey diyeceğim olmayacak ama bak.
Ya Yusuf bana ne ya?
Oha.
Haksızlık.
Yeni şehre. üç yıldız aldım.
Oğlum ben buraya üç yüz yetmişte gelmişim.
üç yıldız aldım. Sen ne kaç aldın?
üç yüz alamazsın burada.
Oha. Ben iki yıldız almışım. Kanka yavaşladı.
Ya Yusuf.
Oha oha oha.
Oha adam ne güzel geçti. Oo. Ya senin gibi araba olmaz olsun. O o o arada ezdiler la beni. Küçük küçüğüm ya. Kanka hadi yarışacağız. Geç yanıma.
Başla.
La dur yanımda. Küstüm. Ya dursana. Ya dursana, bir yanına geleceğim, bir dur la. Ya Gürsel.
Gel.
Yanımda mısın lan? Öndesin. Dur, öndesin. Dur. Ya dur.
Tamam. <laughs>
Ha. Bekle. Bir, iki, üç.
Ama bana ne söylüyorsun?
Benim pedal olduğu için daha rahat başlama olasılığım var. Azar azar başlatıyorum, hızlı kalkıyor. Sen bastığın anda patinajla kalkıyor, yavaşlatıyor arabayı.
O zaman bana da pedal ver. Bana ne?
Tamam, pedal gelsin, yarışırız bir daha bunlarla. Daha ilginç arabalar serisi bir tane daha P L çeşidi var.
Ben sadece pedal işte öbürü
Daha güzel, daha lüks. Onunla yaparız bir de ilginç arabalar ikiyi.
Ne?
İlginç Arabalar ikiyi yeni bir P L var. Değişik lüks bir araba. Onunla yaparız.
Tamam.
Bak gazı kestim senin için iki saniye.
O!
<laughs> Ne oldu?
Adama çarptım sandım.
Çarp çarp. Ya, yalnız şu an saliselik bir farkla gidiyoruz. Benim bir hatam senin geçmen.
Ve geçeyim seni. Geçtim.
Nasıl geçtin lan?
<laughs> Oy Allah Allah Allah.
<laughs> Tampon tampona. Oha sen laga girdin, geride kaldım bir an bir. Nasıl da geçiyorum ama oha geçemiyoruz. Geçiyor gibi görünüyor ama geçmiyor. Geçtin mi lan?
Bak sana taktiği söyleyeyim mi nasıl? Evet.
Ne?
Hayır.
Taktik ne?
Taktik ne biliyor musun?
Ne?
Bak şuraya atlayayım da söyleyeceğim. Hani bu mesela sağa doğru azıcık e, virajlanıyor ya.
Ya virajda dardan almak işte ya, biliyorum.
Ha, öyle geçeyim seni. Ama sen beni böyle geçemezsin. Ben daha Kazanırsın yol vermem ben seni öyle. Oo yaşıyor musun ben hayvan?
<laughs> Geçebiliyor muyum? Dur.
Eyvah.
<laughs> Ben döndüm bile, o dönüşü bile yaptım.
Dümdüz bak dümdüz bak. Bana ne sayılmaz.
Ya geri döneceğiz. Yol sağ taraftan devam ediyor. Geri bu yolda yine yarışacağız gel. Hazır mıyız? bir iki üç. Oha.
Ama fren sıkmışsın, dur dur.
<laughs> bir iki üç saniye fren bak. Oha. <laughs> Thank you.
Hayvan. Hayır hayır fren sık.
<laughs> Fren sıkınca kayıyor lan. bir iki sıktım.
Bana ne oğlum? Hayır oğlum bana ne ya?
bir iki. Oha. Bir saniye fren sık. Bir saniye eşitleyelim. <laughs>
Aa sen de sık o zaman.
Sıktım. <laughs>
Lan ben de gidiyor senin.
Oha, dibimden geliyor çocuk.
Ya dur neyse bana ne? Neyse bana ne dur.
Oha, gelişe bak.
Üç, dört saniye, dört saniye falan.
Yok, veremem. Saniye o kadar zan saniye.
Bir.
bir iki üç.
Aa ben...
bir iki.
Hayır vermedin ki. Daha sekizin çıkmadı.
bir iki.
Bana...
Oha, <laughs> süper tekleme.
Arabaya nasıl çarp?
Geç artık yani. Ha, daha fazla fren de yapmam artık yani, abartma. Aha, Zehra getirdi kuru pasta. Thank you. Ama belki yo, kuru pasta getirmemiş. Meyve getirmiş.
Trafik var ya nasıl şaşırdı. Aha Yusuf'u yendim.
Yarış durdu ki burada. Hoş geldin. Aha. Ver. Bir şeyler oldu. Mouse'a gitti. Kanka neredesin?
Hı?
Neredesin?
Ben geri dönüyorum sana doğru.
Ben burada çilekle mandalina yiyorum.
Çilek mevsimi geldi mi lan?
Yo.
Nasıl oluyor? Ha Sera.
Hayır. Sen yedin mi aşağıda çilek?
Oy! Hı?
Sen aşağıda yedin mi çilek?
Birkaç tane.
Ben de ben alayım.
Oha, tampon tampona geçtim.
Evet, ben öyle yapman için hareket yaptım ya.
Hmm.
Ondan dolayı şimdi beni beklemen lazım. Bir yetmiş saniye falan yeter. Bir dakika falan.
Tamam, ben gidiyorum.
Eyvallah, bay bay.
Zaten kısa duracaktım. Sıkıldım benim için.
Kanka dur, ben sıkıştım burada, yardım et bana, kurtar.
Döndüm geliyorum. Karşıdan biri bana girmezse gelene kadar. Ben oynamıyorum.
Gel.
Hileci.
Gel hadi gel. Aa, sen de varsın ki ya.
<laughs>
Oy.
Nasıl troll ama.
Eyvah.
Lan ölüyorum ben burada.
Aa, adam aynı arabaymış bu yüzden.
Oo, ona da çarpalım. Onu da gruba ekleyelim ama yab- yabancı herhalde ya.
Göster kurtarabiliyorsun.
Onun araba farklı sanki, bakayım. Merhaba. Macarist. Toplantı yapıyoruz.
Evet, yanlışlıkla verdim abi.
<laughs> Hadi bakalım.
Sen ya.
Ha, beni ileride başlattı.
Aa, olmaz öyle bir şey ama.
Sende de yapıyordu ilk defa, bak ben de kaç defa yaptık bunu. Hep seni ileride başlattı. Ha, çarptım. Ha, geberdim.
Ama tövbe yarabbim, bir şey söyleyeyim şimdi.
Ne oldu?
Arabalar önüme kırıyor botlar, eşekler.
<laughs> Gitmiyor bu arabada la yolda.
Aa, geçtim seni.
Ya zaten ben bunlar da hiçbir zaman yenemiyorum ki. Kanka ben yeneyim bir kere ya lütfen. Hatırım için bak, videodayım hadi. Hadi ya, videodayım bak kanka. Ya kanka bak lütfen.
Ne?
Açıklamaya bak, videonun kanalın linkini koymam bak açıklamaya.
Tehdit mi? Tehditse hiç ya. ya.
Ya hadi lütfen ya, tamam koyacağım hadi. Ya kanka hadi ya lütfen, videodayım bak bir kere hadi. Bekle bekle lütfen ben geçeyim hadi. Bir görelim ne oluyormuş. Ben hiç görmedim ne olduğunu. Kanka bekle ben geçeyim. Zaten ben geçtim. <laughs> Oha, araba kendi kendine gaz veriyor.
If you want to be a Horizon street racer, you have to be ready to throw down head to head, anywhere, anytime.
Oha, nereye gidiyor lan? İlk defa kazanmışım baş başaydı ha.
Win enough of these and you won't just be respected, you'll be feared.
Kanka.
Efendim.
Ha, ben de Discord'a bakıyordum, çıktın sandım ya.
Hadi bay bay.
Nereye?
Cehennemin dibine.
Neyse hadi kapatalım videoyu, gel.
<laughs> Şaka yapıyorum. Kapatalım mı?
Yetmez mi? Kaç dakika olmuş bakayım?
Yeter tabii. Git bak gel.
Bir saat olmuş lan.
Oha yalan neyse.
Biz konuşmamız bir saat. Bir saat, yarım saat kırk dakika neyin olmuş lan, oha.
Ne ara lan?
Neyse hadi veda edelim. Arkadaşlar Gürsel'in kanalına a- abone olmayı unutmayın. Açıklamaları koyacağım. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ee, bir de Discord grubumuza gelebilirsiniz arkadaşlar. Ee, aşağıda açıklamalara koyacağım linkini. TikTok, Instagram linkini de koyacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz Gürsel.
Ve e, M T görüşürüz hem bir de M T A sunucusu açıkla.
M T A sunucusunu bir sonraki videoda sürpriz sürpriz.